Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz on üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz on üç cevabı. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları aşağıdaki tabloda bu ünitede öğrendiğiniz konular vardır. Bu konuları siz anlatacak olsanız hangilerini en iyi anlatırsınız? Hangi konuları anlatırken zorlanırsınız? Hangi konuları tekrar etmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz? Aşağıdaki konuları tablodaki uygun yerlere yerleştiriniz. Ünitede öğrendiğiniz konu başlıkları: kuvvetin duran cisimler üzerindeki etkileri, kuvvetin hareketli cisimler üzerindeki etkileri, kuvvetin şekil değiştirici etkisi, mıknatısın özellikleri, mıknatısların günlük yaşamda kullanım alanları, mıknatısın yeni kullanım alanları anlatabilirim, mıknatısın özellikleri. Anlatırken zorlanabilirim, kuvvetin şekil değiştirici etkisi. Tekrar etmeliyim, kuvvetin hareketli cisimler üzerindeki etkileri. Cevap. dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz on üç cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.